If I were to the sea, maybe I never see. For I will fall into the light. Every time I try to breathe, the wind will rise and carry me. For I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone. Just had regrets.
Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün tabii Ankara'ya gelmişken bu kadar gezmeden dönmek olmaz. Şimdi meclisin yanındayız. Ee, ziyaretçi günleri her ayın cumartesi günüymüş. Dolayısıyla bugün giremedik. Ee, bugün ziyaretçi girişi yok. Eğer gezmek isteyenler, gelmek isteyenler varsa her ayın yeni bir ay başlangıcında ilk cumartesi günü gelip e, sanırım on ile üç arası olduğunu söyledi. Gezebilirler ama biz şu anda gezemiyoruz. Bakalım biz nereye gideceğiz. Evet, meclisi arkamızda bırakıp yürümeye devam ettikten sonra belki de Türkiye'nin en meşhur meydanlarından bir tanesi Kızılay Meydanı'ndayız. Şöyle gösteriyorum. Kızılay Alışveriş Merkezi burada. Bu meydan çok sembolik ve anlamları olan bir meydan. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi ayaklanmaları bu meydanda yapılmış ve daha sonrasında da siyasi ayaklanmalar, e, çeşitli gösteriler, mitingler, eylemler ve daha da önemlisi on beş Temmuz'da bir direniş haline gelen e, bir meydan burası. Onun dışında Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen insanların, gelen kitlelerin, gelen çeşitli parti gruplarının ve çeşitli e, sosyal grupların birleşim alanı olarak kabul edilmiş ve e, bu sebeple bir sembol haline, Türkiye'yi birleştiren bir meydan haline gelmiş Kızılay Meydanı. Kızılay Meydanı'ndaki Güven Parkı'ndayız ve Güven Anıtı'nı burada şu an için göremiyoruz. Çünkü e, bir restorasyon var. Güven Anıtı'nda çeşitli deformasyonlar sonucunda restorasyona alınmış durumda şu anda. Bu sebeple şu anda göremiyoruz.
Evet, gideceğimiz asıl yer olan, yani bugünün gezi rotası olan Millet Kütüphanesi'ne doğru gidiyoruz. İşte böyle bir yolda yürüyoruz. Gördüğümüz gibi dev yapılar kendini gösteriyor tabii. Gaziantep gibi değil. <laughs> Evet. Güzel bir hava var yürümek için. Güneş olsa da e, esen rüzgarla birlikte güzel, hoş, yürünebilecek, tam spor yapılabilecek bir hava var. O yüzden yürüyoruz. Az önce otobüse bindik ama Kızılay Meydanı'ndan buraya direkt giden bir otobüs yok maalesef. O yüzden bir miktar otobüse geldikten sonra şu an yürüyoruz. Bakalım. Evet, içeriye girdiğimizde bizi böyle bir görüntü karşılıyor. Gerçekten müthiş, muazzam bir yapı. Selçuklu ve Osmanlı mimarisine esinlenilmiş. Ve içeride yüz otuz altı farklı dilden dört milyon kitap yer alıyor. Ve bu rakamla tabii ki de Türkiye'nin en büyük kütüphanesi unvanını almış durumda. Müthiş ya burası. Evet, müthiş bir yapı var gerçekten içeride de. Muazzam. Gerçekten insanı farklı duygulara sürüklüyor. Gördüğünüz gibi müthiş. Çok fazla konuşamıyoruz burada. Ee, gerçekten muazzam. Girdiğiniz anda içeri sizi büyüleyen bir atmosfer var. Müthiş. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkıyoruz üst kata. Bakalım orada ne göreceğiz.
Mükemmel. Evet, bu kat gördüğünüz gibi kitapların sergilendiği ve çalışma yapılan alan. Gerçekten her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş diyebiliriz. Şimdi tekrar bir üst kata çıkıyoruz. Yalnız asansörlerin görüntüsüne bakar mısınız? Muhteşem. yetmişli seksenli yılların Amerika'sından kalmış gibi. Mükemmel. Gördüğünüz gibi burası da pastane bölümü. Şu anda ürün yok ama müthiş. Evet, şimdi bu videoda herkesin merakla beklediği yer, en güzel yeri diyebiliriz kütüphanenin. Hazırsanız. Evet, burada da toplantı ve seminer salonu bulunuyor. Toplantılar ve seminer verilmek istendiğinde de bu salon kullanılıyor. Her şey düşünülmüş durumda. Bu kütüphane Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin tam karşısında bulunuyor. Yani Cumhurbaşkanlığı Külliyesi manzaralı. Onu da size göstermek istiyorum. Gerçekten Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve Beştepe Millet Camisi. Gerçekten çok muhteşem ve ihtişamlı yapılar. Evet, bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin hemen karşısında bulunan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni gezdik. Türkiye'nin en büyük kütüphanesi. Ee, gerçekten Ankaralılar ve bu bölgede yaşayanlar bence çok şanslı. Çünkü müthiş bir kütüphaneye sahipler. Müthiş bir avantaj bu bence. Ee, bu gezi rotamız bu kadardı. Gerçekten çok güzel bir yer gezdik bugün. Geldiğim için çok mutluyum. Değer mi diye düşünüyordum ama e, çünkü biraz uzakta kalıyor burası. Ama gerçekten çok güzelmiş. Buraya gelirseniz mutlaka burayı gezmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.